Şimdi kısa özgeçmişim okudu, tanıttı. Ben 3 yıldır Ankara Hacı Bayram Üniversitesi'nde misafir öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Üniversitede Özbek dili, edebiyatı, Türkistan tarihiyle ilgili dersler vermekteyim şimdi. Bugünkü konumuz İsmail Gaspıralı ve 20. Yüzyıl Başlarında Türkistan konulu bir başlık. Şimdi hocam da sordum, yani bir nasıl yapalım bunu, yani sohbet şeklinde yapsak daha iyi olur dedi. O şekilde yani İsmail Gaspıralı Türkistan ilişkileri nasıl ortaya çıkmıştı, nasıl gelişmişti, onu kısaca size bir anlatayım. Ondan sonra sorular varsa başka cevaplayabilirim ondan sonra. İsmail Gaspıralı kendisini tanıtmaya bence gerek yoktur. Herkes biliyordur zaten. <clears throat> İsmail Gaspıralı 1883 yılında, biliyorsunuz, bilginiz vardır, Tercüman Gazetesi'ni çıkarmaya başladı. Bu dönem abone, yani sayını arttırmak için Rusya'nın Nijni Novgorod diye bir şehri vardı. Orada her yıl panayır oluyordu. O panayıra gidip orada kendi gazetesini tanıtmaya çalıştı. Çalıştı ve Türkistan'dan o dönem, yani 1883 yılında sadece 200 Türkistan bölgesinden 200 abone bulmuştu. Böylece gazeteyi Türkistan'a ulaştırdı. Ayrıca 1883 yılında Rus İmparatoru yani tahta oturma merasimi vardı. Gaspıralı da katıldı. Moskova'da o şeyler gerçekleşti. Buhara, Hiva'dan, yani bu Türkistan'daki hanlıklardan da yani heyetler gelmişti. Tabii ki orada Gaspıralı bu gelen heyetlerle görüştü. O dönemdeki Hive Hanı Muhammed Rahim Han ve Buhara Veliahtı, yani 1885 yılında tahta geçen Emir Abdullah Hasan da o heyet terkibinde vardı. Onlar ilk olarak yani Türkistanlı, yani üst görevdeki kişiler olarak Tercüman Gazetesi'ne abone olmuşlar. Bunu 1887 yılında Gaspıralı Tercüman Gazetesi'nde bir haberinde, yani Türkistan'daki bu kişiler benim Tercüman Gazetesi'ne abone olmuşlar diye çok bir saygıyla şey yazmıştı, bir haber. Bu şekilde yani Gaspıralı'nın ilişkileri Türkistan'daki hanlıklar olsun ya da Rus Türkistan'ı dediğimiz, yani Ruslar tam ele geçirdiği bölge olsun, orada çok sayıda kendi meslektaşlarını bulmaya başladı. Tabii biraz Türkistan tarihinden size bahsedeyim. Yani 1853 yılından başlayarak Çarlık Rusyası Türkistan'a doğru yürümeye başladı. Ve 30 yıl içerisinde bütün Türkistan'ı ele geçirdi. Yani 1883 yılında en son kale olarak şimdiki Türkmenistan hududundaki bir şehir oldu. Onu ele geçirdikten sonra bütün Türkistan Rusların eline geçti. Tabii ki orada Ruslar gelmeden önce 3 hanlık vardı. Buhara, Hiva ve Hokan Hanlığı. 1876 yılında Hokan Hanlığı tamamıyla bitirildi. Bir vilayet, yani il olarak yapıldı ve oraya Rus tabii ki bir askeri valilik tesis edildi ve o topraklar Rus Türkistan'ı olarak yani tarihe geçti. Ama kalan iki hanlık, Buhara Emirliği ve Hiva Hanlığı, o da yarı vassal bir hanlık olarak, yani siyasi özgürlük yoktu ama iktisadi özgürlüğü vardı. Bu şekilde yani devlet adını korudu ama devlet olarak yani bilinmiyordu zaten. Niye İsmail Gaspıralı Türkistan'a yönelik biraz yoğun işler yürüttü? Çünkü kendi yazdığı gibi o dönem Çarlık Rusyası'nda yaşayan Müslümanların %70'i Türkistan bölgesinde yaşıyor. Yani yaklaşık 10 milyon nüfus olarak Türkistan. O yüzden yani Gaspıralı'nın hedefi neydi? Müslümanları eğitimli yapmak, bilgi sahibi yapmak ve bu şekilde kendi özgürlüğüne kavuşmak. Yani onun hedefleri, geçen gün bir sempozyumda katılmıştım. Birisi bu şekilde anlattı. Mesela spordaki bu Şeyi biliyorsunuz, koşma. Yani kısa mesafe koşma var. Yani 100 metre, 100 metre, 200 metre. Bunlar var gücünü yani o 100 metrede harcıyor. Ama maratoncular var. Yani 50 kilometre koşacak. Ama o kendi gücünü ona göre yani harcaması gerekir ki hedefe ulaşsın. Gaspıralı maratoncu. Yani o kısa süreli değil, uzun vadeli programlar ortaya koymaya başladı. Niye? Zamanında yazmıştı. Eğer bugün bize bir siyasi özgürlük verilmişse biz bir gün bile bunu koruyamayız. Niye? Çünkü bizde bilgi yok. Uzmanlarımız yok. Devleti yönetecek kişiler yok. İktisadı yönetecek kişiler yok. Hukuku yönetecek kişiler yok. Bunlar olmadıkça yani siyasi özgürlük olabilir ama onu biz koruyamayız. Yani bizim için bunlar hiçbir şey değil yani. O yüzden <clears throat> bütün çabasını, bütün hareketini ilk okul ıslahından başlatmaya yani girişti. Yine soru olacak, niye ilk okuldan? Niye ortaokul değil? Niye yüksek eğitimden değil? Yani böylece anlatmak gerekir. <clears throat> Yani bir ev yapmak istiyorsak en başta ne yapmamız gerekir?
Temel.
Temel. Yani temeli sağlam olursa yapacağımız ev sağlam olacak. Yani düşünün, ilk okul ya bu evin temeli. Yani çocuk nasıl sağlam bir bilgi alacaksa, eğitim alacaksa o kadar yani o sonraki eğitim aşamaları da aynı şekilde sağlam olacaktır. Bu kuşak, nesil, yani bu evin direkleri başkaları olacak yani. <clears throat> Yani bu şekilde düşünen Gaspıralı kendi okullarını oluşturmaya başladı. Ve bu okullarda yani bu dönem yeni usul okulları deniliyordu ya da usulü cedide okulları. Yani cedid biliyorsunuz Arapçadan geliyor, yeni demek. Yeni usul okullar. İlk başta kendi Bahçesaray'da bunu açtı 1883 yılında. Yani bir yıl içerisinde Gaspıralı kendi yazdığı bu metodikasını geliştirdi, metodunu geliştirdi. Ve 1880